Burada bir yerde olması lazım bebek Sonic ya. Baksana nerede bu? Nerede?
Enes amca ağacı bile kıydım. Yok burada hasine masine ya. Gel şu tarafa doğru gidelim ya.
Tamam tamam ya. Hadi Möcük görüşürüz. Hadi gel oğlum gidelim.
Tamam baba hadi gideyim. Hah, hadi gidelim.
Oğlum niye sinirlisin ya?
Hı, size küstüm baba ben.
Niye ya?
O baba bana kürek vermediniz çünkü. Tamam tamam ay sana vereyim Efe. Ay, istemiyorum. O senin olsun küreğin. Of tamam ya.
Tamam gel gel. Neyse gel bebek Sonic gel. Tamam Efe biraz sinirli.
Evet Enes amca biraz bize sinirli galiba. Bu tarafta uyuma Enes amca. Bak burada çukur var.
Bakayım bu tarafta var mı hazine? Yo bu tarafta da yok bebek Sonic. Sen nereyi söylesen hiçbir şey yerde hiçbir şey yok ya. Sen aha ana o ne lan?
Ana Enes amca bak la. Ana bu ne la? Ana evet, benzin de var Enes amca.
Oha cidden mi?
Evet evet atla da gidelim.
Tamam tamam. Gel oğlum hadi gidelim. Şöyle in bebek Sonic bir Efe binsin ilk.
Of hep baba bebek Sonic biniyor ya.
Tamam tamam dur bir dakika.
Of ya tamam ay Efe bu sefer de sen bin bakayım.
İn bakayım Efe. Heh, tamam. Al oğlum bu sefer de sen bin. Tamam gel bebek Sonic.
Tamam atladım hadi gidiyorum Enes amca şuraya. Amanın. Açın lan yolu onu. Ana Enes amca karşıya bak la.
Onu o ne lan?
Onu duyayım mı?
Dur dur bir dur dur bir dur dur.
Aa, ne vuruyorsun Enes amca duydum işte ay ay ya.
Gel oğlum gel. Sen de alalım şöyle.
Hı, evet beni de baba.
Tamam. Ne yapıyorsun bebek Sonic, ne bu? <laughs>
Ne bileyim Enes amca canım sıkıldı öyle koydum kafama işte öyle.
Ya bebek Sonic sen <laughs> ne yapmaya çalışıyorsun?
Sizden daha uzun oluyorum Enes amca. Ben hep küçüktüm şimdi daha uzun oluyorum işte bununla.
Neyse. O buradan bu çukurların ne işi var? Siren polis çukurları bunlar. Bebek Sonic ne işleri var ki burada? Allah Allah. Bir dakika. Arkadaşlar görüyorsunuz e, biz gezerken bir anda çukur bulduk. Bilmiyorum neden var ama. Ga- galiba siren polis çukuru. Biz bunlara gireceğiz. E, siz de arkadaşlar hangisini seçersiniz? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu oluruz. Ve arkadaşlar Bebek Sonic'le daha fazla video istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar lütfen bir de FaceTime istiyorsa. Ay FaceTime ne Enes amca? <laughs>
FaceTime değil. Facecam istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizden iki bin beş yüz like bekliyorum. Beni görmek isteyenler varsa, merak edenler varsa iki bin beş yüz like atarak e, facecam yapabiliriz yani.
Evet arkadaşlar.
Evet. Şimdi ise arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kırmızı bir tane e, tuzak yerimiz var. Yani çukurumuz var, tuzak demeyeyim. Siren polisin bu da. Bu da mavi siren polisin. Burada da tuzak var. Çukur, aa tuzak var burada bir tane. Bomba var. Büyük ihtimalle çukur bu tuzak. Burada da arkadaşlar beyaz siren kafa var. Böyle beyaz bir çukur var. Siz olsanız arkadaşlar hangisini seçersiniz? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar e, böyle videoların devamını istiyorsanız da like atmayı lütfen unutmayın. Hadi bakalım, seçtim bebek Sonic sen.
Enes amca ben Maviyi seçiyorum, maviyi seviyorum ya.
Ya tamam, sen bilirsin. Ben de kırmızı seçiyorum.
Ben de beyazı seçiyorum baba.
Tamam. Arkadaşlar siz hangilerini seçiyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu oluruz. En fazla hangisi gelirse ona gireceğiz ilk olarak. Yorumları yazıyorlar mı bebek Sonic?
Ee, hemen bekliyorsunuz yani beş, dört, üç, iki, bir yazdılar. Heh, bakalım en fazla kırmızı var Enes amca.
Tamam. Sonra
Sonra beyaz, sonra mavi.
tamam, hadi gel bakalım, birlikte gidiyoruz. İlk olarak arkadaşlar kırmızıya hazırsanız giriyorum. Hadi gel oğlum.
Görüyorum baba.
Hadi gel bebek Sonic. Şöyle atladım bakalım. Hop. Tutundum buraya. Lan bebek Sonic ne yaptın?
Ana.
Bebek Sonic. Ha? O sen nasıl geldin?
Anam, ana, Enes amca bu ne ya?
Ya bebek Sonic ya. Her yeri patlattı arkadaşlar bebek Sonic ya. Hop. Buradan böyle gidelim arkadaşlar. Buradan böyle gidelim. Şunları da arkadaşlar kapatalım şöyle. Tamir edelim. Ne olur ne olmaz. Biz yapmadık bir şey. Dur bebek Sonic geliyorum. Hop. Buradan böyle kayıyorum. Kay kay kay. Hop. Buradan böyle hop böyle.
Enes amca gel, hızlı olsana la, kafana kürekle vurayım lan senin.
Ben senin kafanı kürekle vururum lan, yürü. Anam. Bebek Sonic.
Ana.
<laughs> Bebek Sonic tuzağa hemen kafa attın gel. Oo, oo, bebek Sonic yardım et.
Hoca, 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 gel lan buraya, bu ne lan Enes amca?
Lan bana vurma, ona vur. Bana niye vuruyorsun ya bebek Sonic?
Pardon Enes amca ya.
Oh bebek Sonic ya. Vallahi ben arkadaşlar bu bebek Sonic'le oynamak istemiyorum ya. Kafasını kürekle vursam da arlanmıyor arkadaşlar. Bana vuruyor ya.
Pardon Enes amca lan, canım sıkıldı vurayım dedim bir tane, bak kafan oldu bende bir tane.
Ya yürü ya.
Ana bu ne? Ana burada da var lan Enes amca, kafasına vur şunun kürekle.
Vuruyorum kafasına. Vur vur. Heh, tamam güzel. Aa bunu ben öldürmüşüm. Vay be. Gel gel. Bebek Sonic şunu da kafasını kürekle vur. Lan gel lan buraya. Lan eşek oldu bunlar. Vur bebek Sonic vur. Şunu da vur. Kafasını kürekle vur bebek Sonic. Heh, tamam. Bu da öldü. Hadi gel.
Enes amca burada bir tane daha iyi var. Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Nani nani gel buraya, siren polisten kaçamazsın aslanım.
Gel gel. Hop kafasına vurduk bunu arkadaşlar. Bu da öldü.
Enes amca bakayım. Aa burada da var.
Vur vur ona da vur. Vur vur vur. Tamam süpersin bebek Sonic. Devam edelim. Buna da kafasına kafasına vur.
Ai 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 aç yolu aç.
Aha deli lan bunlar. Bebek Sonic bunlar siren polisler garip. Aha. Aa. Ya bebek Sonic yeter, beni öldürme ya. Yeter ya. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz ya. Arkadaşlar şu bebek Sonic'e yorumlarda birazcık şey yapın. Kızın da adam olsun.
Ay ay özür dileyim Enes amca. Ay senin kılıç valla. Kızmayın arkadaşlar, özür dileyim.
Onu bu ne lan, bu nasıl kılıç? Bıçak oldu bak. Böyle böyle ne? O silah. Oha silah oldu bebek Sonic bu. Silahlı kılıç. Vay canına. Arkadaşlar bu ne atıyor ya? Bir dakika. Oo çok iyi bebek Sonic.
Ana nasıl Enes amca bu la?
Bilmiyorum ki bak. Böyle yaparsam da kılıç oluyor.
Ee, böyle yaparsam da silah oluyor. Böyle yaparsam kılıç oluyor. Böyle yaparsam silah oluyor. Böyle yaparsam kılıç oluyor. Çok iyi be. Arkadaşlar <gasps> burada ne olmuş?
Nani nani nani.
Gelin lan buraya. Çı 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 çı. Arkadaşlar burada bir sürü siren polis var. Hepsini de arkadaşlar saldırıyorum gördüğünüz gibi. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Gel buraya lan. Aa, gel bizden kaçamazsın. Nani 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 nani. Ah.
Ha, alın lan size. Silahla vuracağım arkadaşlar bunlara. Bam. Vurdum bebek Sonic. Geç geç geç. Bam bam bam. Bam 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 bam. Vuruyorum arkadaşlar bunlara. Bam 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 vuruyorum. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Aa bebek Sonic. Hayır. Bebek Sonic oldu. Bebek Sonic iyi misin?
Aa.
Ya sen beni öldürürsen böyle olur işte. Hı. Aa bebek Sonic dur dur vurma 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 dur. At, barış barış. Aa başka kalmamış.
He bitti Enes amca. Sen niye bana vurdun ki?
Bilerek vurmadım ki bebek Sonic. Sen bana o kadar vurdun. Ben de sana yanlışlıkla önüme geçtin zaten, öyle vurdum. Ben sana yoksa normalde vurmuyorum ki. Biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Bu ne? Ne var burada? Lan. Aha. Silah çıktı. Aa bir de ne? Bir tane de silah. O polis şeyi çıktı bebek Sonic bak.
Ana ne güzel benim kafamda da senin kafan var Enes amca la.
<laughs> Ya çıkarsana şunu ya. Ana bu ne lan? Ana dur dur. Bebek Sonic al al kılıçları mılıçları çalak buradaki. Çal çal, başka ne çalınıyor? Aa, ne yaptın bebek Sonic?
Ana sen yaptın Enes amca la.
Ben bir şey yapmadım, sen yaptın lan. Aa, bunu alayım, şunları da çalayım arkadaşlara, satarız bunları. Başka ne var? Hadi gel bebek Sonic gidelim. Tamam arkadaşlar burayı hallettik. Sıra beyaz olanda. Yürü bebek Sonic yürü. Evet arkadaşlar geldik tekrardan. Ha bebek Sonic ne yapıyorsun?
Enes amca hadi bir yere.
Hadi gel beyaza. Hadi bakalım. Koş bakayım önden, yürü bakayım sen. Yürü. Hadi bakayım.
Ana beni niye atıyorsun la?
<laughs> Tamam geliyorum geliyorum. Hop buradan kayarım böyle, kaya kaya gelirim şöyle. Ya of ya arkadaşlar bebek Sonic bana hep vuruyor. Sen var ya bittin oğlum, gel lan buraya lan. Gel lan bittin lan. Gel lan al sana.
Ana.
Ya ha nasıl iyi miymiş? Durun arkadaşlar buraya da bunları koyalım. Tamam hadi bebek Sonic go. Sen gidiyorsun ilk bu sefer.
Ya ana Enes amca bu yer değil, şurada biraz şey var.
Nerede? Nereden?
Bak yanında karşıda.
Burayı nasıl geçeceğiz? Hop. Hayır. Hayır bebek Sonic öyle bir şey yok yok. İnanma. Öyle bir şey yok. Bu ne? Sen niye bunları buraya koydun?
Ne bileyim Enes amca, kız mı bunları?
Kırsana şunları bebek Sonic ya. Niye koydun ki? Şunları da bakalım, burada demek ki gizli bir yer var. Bebek Sonic gizli yer var. Onu bulmalıyız. Hadi gizli yer bulacağız.
Burada yok, burada bakayım, burada yok.
Ya bebek Sonic ya. Buraya. Aha buldum buldum lan. Hop. Tamam.
Enes amca beni de alsana la ana.
<laughs> Tamam tamam gel. Aha buradan. Aha buradan. <gasps> Onu onu bu ne lan?
Ana adamları açmışlar Enes amca, biz de aşarlar mı?
Ya seni de asarlar var ya. Seni koparırlar kafanı.
Ya Enes amca öyle deme ya. Hadi gel gel parkur yapacağız.
Tamam dur. Bu ne? Oo, kılıcını çaldım lan adamın bebek Sonic.
Nasıl Enes amca?
Bak buradaki adamın kılıcını çaldım bak. Adam uyuyor halen.
Enes amca bizi öldüreceksin sen ya, var ya ya.
Tamam tamam hadi gel.
Arkadaşlar parkur var. Bence buradan bebek Sonic buradan olmalı. Buradan aa kafaya vurdum. Buradan değil mi? Nereden ki? Allah Allah. Buradan değil, buradan şöyle yapacağız. Buradan böyle üç tane yol var. Oha. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Oha. Bebek Sonic geldim ben. Oradaki eşyaları alabiliyor musun bebek Sonic?
Hangisini? Anne ne oldu la?
Ne yaptın bebek Sonic? Kafayı alabiliyor musun?
Hayır Enes amca kayıp kayıp sesler geliyor.
Evet. Garip garip sesler geliyor. Ne oluyor lan? Ah, ona gitti sesler.
He Enes amca şuradakini alayım mı?
Alsana onu. O neymiş bebek Sonic?
Dur gidiyorum Enes amca. Anam yanıyorum la.
<laughs> Bebek Sonic gelsin. Aa bebek Sonic buldum buradan, gel gel.
Aa, nereden Enes amca yanıyorum la.
Gel gel, sen yanlış yönden gitmişsin, gel. Buradan arkadaşlar ben buldum hemen. Gördüğünüz gibi buradan böyle, buradan böyle. E buradan geçemiyorum ben. Bebek Sonic bana yardım et.
Enes amca ben geçiyorum bak.
Ben nasıl geçeceğim ki? Kazma ver bari bebek Sonic.
Gelin abi ya.
Hah, bebek Sonic kazma ver bana bari de ben kırayım. Bana ver bana. Hop şunu attım bunu. Ah.
Ya Enes amca ay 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 kaçma ay ay kıy.
Tamam kıracağım. Ver bana. Allah Allah. Şöyle arkadaşlar şunu da kırayım. Bunu böyle kırayım. Bunu da böyle. Gel lan buraya. Gel lan buraya siren polisi.
Dadi dadi gel la buraya. Allah sana, Allah sana.
Alın lan size silahla sıkacağım arkadaşlar bunlar. Çı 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 çı. Bam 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 bam. İşte bu kadar. Bam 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 bam. Gel lan sen de buraya. Seni de arkadaşlar bunu da kılıçla öldüreceğim. Hello mello. Al sana hello. Şunu da şöyle kafasına vurayım arkadaşlar. Heh tamam mis.
Süpersin Enes amca.
Tabii sen de süpersin bebek Sonic. Bak böyle bir silah çıktı. Görüyor musun? Tam şerif silahı. İşte ben şerifim. Şuradan şöyle.
Pardon Enes amca.
Ya. Oo! Çok iyi şeyler çıktı lan. Kafana tak bakayım onu.
Nasıl bunu takıyoruz mu kafaya?
He, kafaya tak bakayım onu.
Nasıl ki takacağım Enes amca?
Ee, galiba sağa tıklayacaksın bebek Sonic ya. O kadar büyük bir şey değil. Oha. Benim kavanoz geldi la yana. Baksana kavanozlu oldum. Vay be. Taktın mı?
Ee, nasıl takacağım Enes amca?
Elini al. Elini al bir. Elinde mi şu an? Nerede? Elinde değil mi? Nereye koydun ya? Kafana mı taktın?
Bilmiyorum ki kafamda mı?
Yo, kafanda hiçbir şey yok. Ben göremiyorum. Kafana mı taktın? Ya, ne yapacağız bebek Sonic?
Enes amca ben bunu takamıyorum, bu kafama olmuyor, sen dene bir.
At bakayım ben deneyeyim.
Ee, ay Enes amca.
Ver bakalım. Şunu şöyle aldım. Bakayım. Ana içiyorum la.
Anne Enes amca ben de içeyim mi kolandan biraz?
Dur bir dakika, nasıl içeceğim ki? Nasıl içiliyor bebek Sonic? Baksana ya, ben çok garip oldum.
Enes amca dur kafanı ben içeceğim ondan.
Al iç al. Al. Al şöyle iç. Oh afiyet olsun.
Kola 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 içtim Enes amca.
<laughs> Hadi hadi gel gidelim. Tamam arkadaşlar, burayı da tamamladık. Sıra diğer çukurda. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi ise mavi çukura giriyoruz.
Hadi go Enes amca.
Ama dikkatli bir şekilde gir. Bak bana vuruyor bir de oradan ya. Bana vuruyor bir de bana. Oradan vuruyor vuruyor. Ben şöyle geber. Heh, tamam, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bebek Sonic burada. Aa! Ya bebek Sonic burada mı ışınlanılır ya?
Ne yapayım Enes amca ya?
Ya bak senin yüzünden her taraf dağıldı. Ben sana dedim ki bak buraya basma. Sen gidip basıyorsun. Neyse arkadaşlar buradan da şöyle. Eyvah bebek Sonic ne yapıyorsun?
Enes amca heyya patlıyor. Kaç. Ya Enes amca heyya patlıyor. Hadi hadi.
Ya bebek Sonic dur dur ben gelmedim. Beni bıraktın beni bıraktın. Beni de al. Aa camları kıracağız. Tamam hadi gel. Aa, suya değme bebek Sonic, ölebiliriz.
Nasıl bu şu? Ana ana ölüyorum ne? Ana ana Enes amca.
<laughs> Bebek Sonic ne yapıyorsun sen kendine? Bebek Sonic öleceksin öleceksin.
Enes amca yardım et, boğuluyorum.
<laughs> Arkadaşlar ya bebek Sonic ya tam şey ya, komik çocuk ya valla. Şunları da şöyle kıralım arkadaşlar. Buradan böyle gideceğiz. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle buraları açacağız. Buradan böyle, buradan böyle geleceğiz. Bakalım burada ne varmış. Aa bu ne lan? Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şunu da kıralım. Hı. Aa pompalı var bebek Sonic. Aa setimi tamamladım bak bebek Sonic. İşte bu kadar ya bak. Ee, ben de polis oldum.
Vay canına Enes amca, çok havalı oldun.
Evet sen de geber. Al sana.
Ana.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı istiyorsanız like atıp kanalıma alıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.